Hoş geldin Sabiha.
Hoş bulduk yürüyemeyen Sabiha.
Bu elbiseyi alırsan nasıl yürüyeceksin?
E, şu an altımda düz kendi boyumdayım şu anda. E, aldığımda yüksek topuklu bir ayakkabı giyeceğim. Bu arada az önce bir benle karşılaştım kabinden çıkarken. Bana dedi ki ben olsam bunu tarlatanla giyerim. Kesinlikle tarlatan giy. Yani bu da demek oluyor ki bir ben benden korktu ki podyuma kötü çıkmam için bana böyle bir tavsiyede bulundu. Teşekkürler bir ben. Emin ol ki seni dinleyeceğim.
Elbisenin fiyatını da öğrenelim mi?
Bu üzerindeki kıyafet çok paraymış ama düşmüş şimdi yedi yüz seksen T L falan.
Kararını ver o halde.
Evet, ben bir düşüneyim.
Bu arada Özde daha önce girdiği mağazada ayırdığı elbiseyi almak için geri geliyor.
Elbise ne kadar?
Bakalım bir. sekiz yüz yirmi beş lira fiyatı varmış ürünün.
Evet.
altı yüz elli sayabilirim size.
Ne olur altı yüz. Lütfen.
Ya o, o da sizin için olur.
Ayakkabı alacağım. Ne olur.
altı yüz altmış lira en son olur fiyatıdır normalde.
altı yüz o zaman.
Tamam, altı yüz olsun, hadi önemli değil.
Bir dakika. altı yüz. Artık yüz liraya ne alırım ben de bilmiyorum.
Özde elbisesini alırken İmani hala araştırmaya devam ediyor. İmani dün annelerin favori yarışmacısının Rabia olmasına ne diyorsun?
Valla neden bütün annelerin favorisi Rabia oldu cidden anlayamadım. Nur Birben ve Rümeysa dostluğu vardı, tamam dağıldılar. Ama yine de en azından onların annelerinin onların adını söylemesini bekliyordum. Herkes Rabia dedi, herkes.
Rabia'yı sempatik buluyorlar sanırım.
Rabia sempatik değil ama çok komik. Mesela e, dışarıdan izlediğinizde Rümeysa'nın alışverişleri de çok komik. Ben Rümeysa'yı programı izlerken gülüyorum. Ama programın içindeyken Rümeysa'dan hiç haz etmiyorum. Çünkü hırırı hırırı bana e, bağırıyor. Ama dışarıdan izleyen biri bunu komik görebilir. Çünkü çok komik hareketler yaparak bağırıyormuş. Onu ben de programı izledikten sonra fark ettim. O yüzden dışarıdan komik görünüyor olabilir ama burada bize sadece çene çaldığı için cır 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 bize çok sempatik gelmiyor.
O halde seni kombin denemen için kabine gönderiyoruz İmani. Hoş geldin İmani.
Hoş buldum dış ses. Üstümdeki bu mor güzel abiye altı yüz elli lira. Ben bu abiyeyi e, nude veya tam birebir bu tonlarda bir e, ayakkabı ve çantayla kombinlemek isterdim. E, böyle üstü hareketli taşlı olduğu için saçlarımı toplu tercih ederim.
Kararını verebildin mi peki?
Karar vereceğim. Kabinden sonra bu görüşelim.
Neyi bekliyoruz İmani?
Alışverişim de berbat geçti. Şu an baksanıza kasada kaldım. Ne istediğim elbisenin defosu var, alabiliyorum. Şu an zamanımdan gidiyor. Ayakkabım yetişmeyecek, takım yetişmeyecek. Abiye istediğim gibi durmayacak.
Elenirsen üzülür müsün peki?
Tabii ki üzülürüm. Ben buraya yedi haftamı verdim yani. Mesleki hayatımdan şey verdim, ödün verdim. Bu sene çalışsaydım yani şu anda terfi almış olacaktım. Ben gelmeyeceğim dedim. Yani yedi haftalık bir serüven için bir senelik emeğimi çöpe attım yani.
Elbiseyi ütülemeye gitti sanırım hanımefendi.
Hayır, onu ütülese de bir şey ifade etmeyecek ki. Neden ütülemeye gitti onu anlamadım. Bir de elbiseyi getirdi, hani parayı da ödeyemiyorum, sonra elbiseyi alayım.
sekiz de oldu ama dokuzu ver, daha rahat ederim.
Nasıl bir topuk düşünüyorsun?
Şöyle kalın topuk alacağım, rahat edeceğim, yüksek. Ben bunları alıp kasaya gidiyorum. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Abi bak açık açık söylüyorum. yüz liram var, aksesuar alacağım. on dakikam kaldı. Ne olur yapabileceğini yap, yalvarırım.
doksan lira.
Lütfen seksene say.
doksan, doksan.
Abi bak on liraya aksesuar var mı? Sana soracağım abi. Elini vicdanla koy. Ben aksesuarcıyım, bana gelen on liraya takı yok. Lütfen bak bugün birinciliği oynuyorum. Ne olur. Hadi seksen ne olur ya.
E, birinci olursan tamam.
seksen. Tamam okey.
Olmazsan alacağım parayı. Hayırlı olsun ama bir, takip ettim sizi.
Sağ olasın.
Birinci olmazsan parayı.
Tamam.
Rümeysa da ayakkabı denemeye başlamış bile.
Bunu alıyorum.
Fiyatını öğrenelim mi?
Bakar mısınız ne kadar ayağımdakilerin fiyatı? kırk lira. kırk lira. Tamam. Ben bunları hemen hızlıca alıyorum. Kasaya koyalım. Ay, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hemen hızlıca ben onları poşetime koyayım. Hiç gerek yok şey.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bana ne olur?
kırk liradır kampanyada size. Şöyle fişinizi vereyim.
Hoşça kalın, kolay gelsin.
Ya merhaba. Bir şey söyleyeceğim. Ne olursunuz. Lütfen, lütfen, lütfen sizden çok güzel bir indirim istiyorum. yedi yüz T L bütçem var ve sizin elbisenizden başka hiçbir elbise benim konseptime uygun değil. Eğer benim güzel puan almam, birinci olmamı istiyorsanız lütfen çok muhteşem bir indirim yapın. Lütfen, lütfen.
yedi yüz lira yapabilirim. Hadi en fazla altı yüz doksan.
Lütfen ya. Başka ben eğer onu vermezseniz ama gerçekten kıyafetsiz çıkacağım. Kıyafetim yok. Eğlenebilirim yani, gidebilirim. Ne olur yetkiliyle ben görüşeyim gerekirse. Yani bir, bir, bir kereliğe mahsus. Bir kereliğe mahsus.
Söyleyeyim ama
Burada beklerken zamanından da çalıyorsun.
Ya çok kötü oldu bu.
yedi yüz yirmi lira. Ama altı yüz elli yapabilir miyiz bu elbiseyi?
altı yüz. altı yüz de olur ne olur.
Bu elbisede hiç indirim de yok. Yapalım müdürüm.
Kıyafetsiz çıkacağım. altı yüz yapabiliyorsa hatta altı yüz yapsın. Ayakkabım yok, şeyim yok.
altı yüz elli.
Ha.